Türk doktorlar binlerce kilometre uzakta Tanzanya'da şifa dağıtıyor. Başkente üç saat mesafede Yeryüzü Doktorları Derneği'nce açılan sağlık merkezi üç yüz binden fazla insana hizmet vermeye başladı. Sağlık merkezine açılan su kuyusuyla da bölge temiz suya kavuştu.
Ah, nasikia ni neema sana, ni heri
Bize Allah'tan bir hediye geldi burası. Beklemiyorduk doktorların gelmesini ama onlara çok teşekkür ediyoruz.
cha Msingisa.
Benim gözlerim az görüyor. Hareketleri tam anlayamıyorum. Türk doktorların geleceğini öğrenince kalktım geldim. İlk kez gözlerime baktılar. Onları çok sevdim.
Bazıları hayatında ilk kez muayene oldu, bazıları hastalığına şifa aramak için saatlerce yürümek zorunda kaldı.
Yaani mara ya kwanza nilishatengeneza
Buraya gelebilmem için iki saat yürümem gerekiyor ama olsun. Artık burada da doktorlar var. İyi ki geldiler.
kalaikala.
Doktorların Müslüman olduğunu duyunca geldim. Ben de buraya yerleşen ilk Müslümanlardanım. Doktorların bize şifa olacağına inanıyorum.
Tanzanya'nın kırsal bölgesi olan Kongwa'da yaşayanlara Türk doktorların eli değdi. Yeryüzü Doktorları Derneği'nin açtığı sağlık merkezi üç yüz on bin Kongwalı'ya şifa dağıtmaya başladı.
Öncelikle herhangi bir bölgede sağlık ihtiyacını değerlendiriyoruz. Sürdürülebilirliğe bakıyoruz. Oranın gerçekten muhtaç olup olmadığına bakıyoruz. Yapılan araştırmalar sonunda Tanzanya'nın uygun olabileceği şeklinde bir bilgi geldi. Yaklaşık altı yedi ay kadar önce inşaata başladık.
altı ayda tamamlanan sağlık merkezi sayesinde Kongwa halkı başta doğumhane olmak üzere birinci basamak sağlık hizmetlerine ücretsiz erişebilecek.
Burası bir birinci basamak sağlık kurumu. İki tane hekim, hemşire, ebe ve diğer hizmetler var. Küçük bir laboratuvarımız var, küçük bir doğumhanemiz var. Ee, ücretsiz ilaç dağıtımı yapacağız.
Kongwa, kırsal alanda olduğu için temiz su erişimin kısıtlı olduğu bir bölgeydi. Halkın temiz su sorunu da çözüldü.
Gönüllü Türk doktorların açtığı sağlık merkezi sayesinde Kongwa halkının temiz su ihtiyacı da karşılandı. Sağlık merkezinin inşaatı sırasında yapılan su kuyusu sayesinde üç yüz on bin kişi temiz suya kavuştu.
Merkez yalnızca sağlık hizmetine erişimi sağlamıyor. Müslümanların Kongwa'daki konumuna da olumlu katkılar sağlıyor.
Biz kendi ülkemizi, kendi bayrağımızı, kendi kültürümüzü, bizim bütün kutsal değerlerimizi temsil ediyoruz. Burada Türkiye'den Müslüman insanların yaptığı güzel bir yardım olduğunu görüyorlar ve bu bölgedeki Müslümanlar onur ve şeref duyuyor. Onlar daha güçleniyorlar, onlar daha kendilerini güçlü hissediyorlar.
Kongwa Sağlık Merkezi'ne ihtiyaç halinde yeni tıbbi alanlar, konaklama yeri ve cami eklenmesi planlanıyor.